Merhabalar. Bu ürünün bir dikte tableti. Ben bir öğretmen olarak çocuklara yararlı olduğunu düşündüğüm bir ürünü kendim yararlı gördüğüm için tasarladım. Bu yeni ürünüm birinci sınıf ve okul öncesi süreçte çocuklara okuma yazma öğretme sürecinde kullanabileceğiniz bir dikte tableti. Çok parçadan oluşuyor. Şöyle düşünelim. Parçalardan bir tanesi alfabe kartı, P V C kaplı alfabe kartı, ön yüzü, bir yüzü küçük harfler sembolleriyle beraber, arka yüzü büyük harfler, beraberinde bir tane yaz sil satırı. Bunu şu kalemlerle üzerine yazıp silebiliyorsunuz. Beraberinde on tane şöyle kart gönderiyorum. Bu kartlar ön yüzünde büyük harfler, arka yüzünde küçük harfler olacak şekilde e, toplam yüz beş harfiniz oluşuyor. Bunları kestiğinizde e, bunları keserek ünlülerden beşer tane, örneğin A, E, I, I gibi bunlardan beşer tane, ünsüz harflerden Ç, Z gibi harflerden ise üçer tane harf fişiniz oluyor. Bunlar da yine P V C kaplı. Bunları keserken şöyle ben size bu şekilde gönderiyorum. Siz makasla tam atın çerçevesinin üzerinden gidecek şekilde çerçeveyi de kesin. Çerçeveye de dokunarak kesiyorsunuz. İki harf arasından şöyle bir parça çıkarmanız gerekiyor. Bunu atıyorsunuz. Harfleri mümkün olduğu kadar inceltiyoruz ki e, tablete tam rahat sığsın diye. Bu şekilde harfleri e, ister toplu bir şekilde isterseniz gün gün adım adım kesebilirsiniz.
Bu kartların tümü P V C kaplı ve bu P V C kaplamaların özellikle şu işte tablette olsun, diğer tüm kartlarda olsun yapışması için fazlalık alan bırakılmış. P V C fazlalık var. Bunları sakın kesmeyin. Yine şu harflerde de var aynısı. Harfleri siz şuradan makasla keserek fiş olarak doğruyorsunuz. Ama şu alttaki, e, fazlalıkları bir de üstteki fazlalıkları sakın kesmeyin. Şuradaki beyaz şeffaf alan üzerinde kalması lazım. Çünkü bu, e, sıcak ve tutkallı bir yapıştırma yöntemiyle yapıştırılmış. Ve şurası da tutuculuğu perçinleyen, sağlamlık veren bölümler. Şu fazlalık kısımları. Bunları makasla keserseniz P V C kaplamayı bozmuş ve kolayca açılmasına sebep olursunuz. Yine şu harflerde de var aynısı. Bakın ben kullanırken bu fazlalıklarını kesmeden uzun haliyle, olduğu haliyle bırakmışım. İki tarafında da bulunan bu fazlalıkları sakın kesmeyin. Keserseniz harfler dağılabilir. Dağılır yani, uzun süre kullanamazsınız. Buna dikkat edin lütfen.
Ön yüzü, bir yüzü küçük, bir yüzü büyük Ü. Dil bilgisi kuralına göre doğru bir çalışma ve üzerinde de semboller olan birer tane fiş oluyor.
Bu fişleri tablete dizdiniz. İster A B C ister Anetil sıralamasıyla siz hangi aşamada kullanıyorsanız okul öncesinde A B C yapabilirsiniz. Birinci sınıfa başladığında Anetil olarak kullanabilirsiniz. Ben şu anda A B C olarak dizdim. Bütün bu tabletimin yapımı öncelikle arkası suni deri, önü ise P V C plastik, kalın bir plastikle yapıştırma yöntemiyle yapılmış ve cepleri var. Yani eski fiş dosyaları gibi düşünün. Ürünümüz suni deriden oluşmuş bir şey. Çantada taşınabilir. Açtığınızda bir tablet haline geliyor. Ee, özelliği şu, yirmi dokuz harfin tümü çocuğun önünde amfi mantığıyla bütün harflere sürekli e, muhatap oluyor, göz önünde oluyor. A'yı ön, örneğin bir ay önce, yirmi gün önce yazmış, o orada kalmıyor. A sürekli önünde. B, C, Ç, D şeklinde. Bununla ne yapıyorsunuz? Okuma yazma sürecinde, özellikle dikte çalışmalarında, dikte e, tableti olarak zaten tasarladım. E, kullanıyorsunuz. Bütün harfleri karşımda, her harfin cebi var. Buradaki harfler çocuğun aylar boyu göz önünde oluyor. Unutulmuyor yani. Ve buradan alarak buraya kelimeler yazıyorsunuz. Şurada da bir cebi var. Şu cebe kelimeleri dizerek istediğiniz heceyi, kelimeyi oluşturabiliyorsunuz. Nasıl kullanacağız? Şimdi ona gelelim. Örneğin baca yazacaksınız. Baca yazmak için önce iki tane tabak alın yanınıza. Baca parçaladınız. Baca. Ba'da neler var? Örneğin evinizde ne varsa. Ba'da bir, iki ses var. Ca, sola kayın. Ba'yı burada yaptınız. Bu ba, tamam. Ca'da, ca hecesinde neler var? Ca, iki tane harf var. C, A. Kitabı kullanıyorsanız çağrışım yöntemlerini de yaparsınız. Baca. Şimdi birinciyi yazalım. Ba'da neler var? B, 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 B derken B'yi alıyor çocuk ya da siz B, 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 Ba. A'yı aldık. Ba. Bunu yazdık, bitirdik. İkinci hecemizde ne var? C, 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 C aldık. C, C. Yine göğsümüze vurarak A'yı fark ettirdik. Baca. İsterseniz B'yi ters çevirip büyük B olarak da kullanabilirsiniz. Baş harfi, cümle başlarını. Bu şekilde on beş harfe kadar, şuraya kadar, şuradan buraya kadar on beş harf sığıyor. on beş harfe kadar olan bütün kelimeleri yazabilirsiniz. Ee, kitapların yanında bu da elinizde bulunursa çocuğun okuma yazma sürecinde bütün ihtiyacı tamamlanmış ve e, okuma yazma mantığını, dikte mantığını, eksiksiz yazma, doğru yazma e, gibi becerileri kazanması için yararlı bir ürün olacağını düşünüyorum. Bunlar çok kalın ve çok dayanıklı değil, sert değil. Bunları yumuşak kullanmanız gerekiyor. Şu fazlalıklarını da sakın kesmeyin. Bunlar tutucu noktaları. Bunlar bir fiş, dayanıklı bir fiş olarak düşünün. Çok katlamaya dayanıksız ama amacına uygun kullandığınız zaman sürekli kullanabileceğiniz, uzun süre yararlanabileceğiniz bir ürün. Örneğin kasa yazacaksınız. Kasada neler var? Kasa. Hemen iki tane tabak alıyoruz yanımıza.
İki heceli olduğu için K, sa. Konumunuzu değiştirerek K deyin, sola kayın. K burada. Sonra bu tarafa geçin. Sağ da burada. İki parça. İki parça, iki hece. Her biri için birer tabak. K'da kaç ses var? K, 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 K. İki ses var. Sağda se-, ka-, ka-, kaç ses var? Şimdi bunu belirleyelim. Sa, sa. İki ses var. Dört ses yazacağız. İki hece. Önce birinciyi yazalım. K'yı nasıl yazacağız? K, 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 K. Hemen K, karpuzdan K'yi alıyoruz. İster büyüğünü ister küçüğünü kullanabilirsiniz. İki yüzü de aynı resim, farklı renkler, farklı e, harfler. K'yi tuttunuz. Cümle başıysa büyük tarafını çevirirsiniz. K, A'yı yerleştirdiniz. K, sonra S şeklinde ağaca çıkan yılanımız var. S'yi aldık. S. Sonra bir A daha var. beş A'mız vardı. Kasa. Buraya kadar on beş harfe kadar olan tüm kelimeleri yazabiliyorsunuz. Ee, ve tekrar işi bittiğinde de harfleri kendi ceplerine kolaylıkla koyarak bir sonraki kelimeye geçiyorsunuz. Buraya yazdığınız her kelimeyi de mutlaka bir deftere en az bir defa yazdırıp ara çizgisi şeklinde, ara çizgisi çizerek kelimeleri birbirinden ayırarak yazdırmanızda fayda var. Örneğin çiçek yazalım. Çiçek yazmak için e, ne yapıyorsunuz? Çiçek kaç heceli? Çiçek. İki heceli. İki tabak aldınız. Çiçek şeklinde parçaladınız vurgulayarak. Çiçek. Sonra çiğde neler var? Kaç ses var? Ç, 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 çi, iğrenç, i, çi. Sonra çek. Çekte kaç ses var? Ne yapıyorduk? Ç, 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 bebek sallama ve k, çiçek. Toplam beş ses var. iki, iki hece var. Önce birinci heceyi yazalım. Şu beklesin. Çi. Çiğde neler vardı? Ç, ç. Hemen Ç'yi. İster büyük tarafını ister küçük tarafını alıyoruz. Ç, ç, çi, iğrenç. İ. Hemen i'yi alıyoruz ya da ineğin i'si. Çi. Bu birinci hecemiz bitti. Sonra ç, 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 çek. Ç, ç, ç. Siz sürekli böyle yapın. Ç, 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 ç. E, E'yi alıyoruz. Çiçek, k, k, k. Koca kafalı kartal. Karpuzun K'si. Çiçek. Çiçek şeklinde bu yazdığınız kelimeyi mutlaka en az bir defa siz bunu kapatıyorsunuz ve defterine bir ya da iki defa yazdırıyorsunuz. Yazdığınız her çiçek kelimesinin akabine, devamına uzunca bir ara çizgisi. Videolarımı izleyerek bunu şey yapabilirsiniz. YouTube'da videom var. Bu ürünün açıklama kısmında da bu onun tanıtımıyla ilgili uzun videolarımı izleyerek nasıl daha verimli kullanacağınızı anlayabilirsiniz. E, dikte tableti dediğim gibi beraberinde bir alfabe kartı, bir yaz sil satırı. Bu satırı da şöyle kullanıyorsunuz. Çiçek kelimesini örneğin şuraya şu şekilde, ister büyük ister küçük. Çi, ben biraz acele yazıyorum, kusura bakmayın. Video kısa olmak zorunda. Çiçek yazdıktan sonra herhangi bir silgiyle, keçe parçasıyla ya da temizlik beziyle silerek tekrar tekrar kullanabiliyorsunuz. Bir dikte tableti, bir alfabe kartı, bir de yazılı satır olarak bu paketinde bunlara gönderiyorum. Çocuklarımıza yararlı olmasını umut ediyorum. Başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.